Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar devam ediyoruz Brawl Stars'ta. Ama fazla da arkadaşlar bugün size bir bek göstereceğim. Bek.
Bug.
Bek. Şimdi kardeş ben hazır diyorum. Birini izlemeye girdiğimde izleye basıyorum. Yiğit çabuk hazır. Yiğit acilen hazır. Arkadaşlar bu bek önemli. Bu bek arkadaşlar önemli önemli.
Ne oluyor lan?
Arkadaşlar herkesin yapmak istediği bir bek. Başkasının ekranına girmek. Yani herkesin istediği bir şey. Ama biz bunu yapacağız. Hadi yapalım. Arkadaşlar umarım oldu. Bu üçüncü video yani başaramıyorum. Yapıyorum arkadaşlar, adamın maçım geç bitiyor arkadaşlar ama birini izleyeceksiniz. Takım arkadaşınız sonra tam izlediğiniz anda hazıra basacak ki bak onun arkadaş o kişinin maçı bittiğinde arkadaşlar o maç kişinin maçı bittiğinde yani savaşı bittiğinde siz onun ana ekranına gireceksiniz. Arkadaşlar bunu kesinlikle ben izlemedim. Videoda da görmedim. beş şey verdik. Neyse arkadaşlar yani hiç de benimki izlemişsin. Ben bir arkadaşım söyledi, ben arkadaşımdan öğrendim. Umarım maçım biter kardeşim, umarım. Az önce yaptım oldu, videoda bitti. Yani arkadaşlar sürekli video gidip geliyor sonuçta. Video çeken uygulama olmuyor yani. Hoppa. Şimdi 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 öldüm. Bence aldık bu maçı. Hadi arkadaşlar görevimizi yapalım. Bir tane kutu açalım. O kutuyu da yarın açacağım.
Al.
Ders. Arkadaşlar siz canlı derse katılıyor musunuz? Ben hep katılıyorum. Her zaman dersime katılıyorum.
Arkadaşlar sakın.
Arkadaşlar derse katılmak çok önemli. Arkadaşlar derslerinizden geri kalmayın.
Öyle arkadaşlar kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz?
Arkadaşlar düğüne gidiyorsunuz.
Kaçıncı derstesiniz? Kaçıncı sınıftasınız?
Arkadaşlar kaçıncı sınıftasınız? Arkadaşlar gördünüz. Arkadaşlar gördünüz. Y N K Mert şeyine girdim. Arkadaşlar, arkadaşlar gördünüz, ana ekranına girdim. Arkadaşlar gördünüz. Arkadaşlar gördünüz. Yani arkadaşlar taktiğimiz işe yarıyor yani arkadaşlar. Takım arkadaşını hazıra basıyorsunuz. Ar- üstteki şeye basıyorsunuz arkadaşlar. Ve sonra Yiğit aldık mı maçı kardeş? Ölmeyin ha.
Alıyoruz. Alacağız.
Ben ölmezsem alırsınız. Arkadaşlar yine bir maç aldık. Neyse arkadaşlar çok güzel oldu yani. Tamam arkadaşlar. O kutu geldi mi?
Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Yarınki videomuzda görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Sağlıkla kalın ve
Hoşça kalın.
sizi çok seviyoruz.
Hemen şöyle bir videoyu kapatayım arkadaşlar. Görüşürüz canım arkadaşlarım benim.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.